Yok, cevher gibi insanlar var hocam ama yani şimdi ya, yani kullanmak istemiyorum. İş farklı siyasetlere gidiyor da yani iyi yerlerde iyi şekillenir hocam hamurlar, öyle söyleyeyim yani. Hocam lütfen o şekillenecek hamurları bulun ve şekillendirin yani. Sonuçta insan ömrü belli şeyle sınırlı. Ama bundan sonra bu hastalık devam edecek hocam.
Evet.
Yani kanser devamlı kendi farklı şekillere girerek devam ediyor. Yani yani bir Ünal Aydın gittiği zaman Allah uzun ömürler versin. Rabbim eliniz ayağınıza güç kuvvet versin.
Evet, sağ olsun.
Yani arkasından binlerce Ünal Aydınlar olsun yani. Ya bir tane Ünal Aydın yetmiyor hocam.
Evet, doğru.
Öyle dedim, nasıl diyorsunuz ya? Tüm Klatskin tüp önüne gelenler yetişmeye çalışayım, yetişemem.
Doğru.
Demek hocam çok Ünal Aydın lazım yani bize. Çok Aziz Sancarlar lazım.
Evet, doğru.
Yani yetmiyor hocam.
Çok haklısın.
Bir tane yetmiyor yani.
Olmuyor.
Allah razı olsun ya hocam.
Hocam Allah razı olsun. Yani ben ha sizi yetiştiren anne babaya da Allah hayattalarsa sağlık sıhhat versin, vefat ederse Allah gani gani rahmet eylesin.
Annenizden, babanızdan, sizi yetiştiren insanlardan.
Yani cennet mekanları olsun. Yani hem insanlık olarak hem bilim olarak hem de öngörü olarak yani hocam. Onu da çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani biz de size örnek alan inşallah hayırlı evlatla yetişebiliriz. Yani ben onun kendi temennim yani.
Evet. Çok duygulu geçti. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun yani.
Normalde benim çenem düşer bir sürü konuşurum ama sesim içime kaçtı.
Hocam
<laughs> Murat merhaba, hoş geldin.
hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum.
Evet, meşhur Klatskin tümörü ve Klatskin tümöründen sonra bir sürü kateter, kolanjitler, enfeksiyonlar, apseler ve pek çok insanda ameliyat edemez, edilir, edilemez. Ve ondan sonra hayatını kaybeden hastalar serisi, damdan düşenler.
Evet hocam, haklısınız. Ne yazık ki.
Sen de aynı şekilde damdan düşmüştün.
Hocam geçen sene e, altıncı ayın son itibariyle, yedinci ayın başı itibariyle Ankara'nın meşhur bir hastanesinde, meşhur bir üniversitesinde bana Klatskin tümörü teşhisi konuldu. Ve orada e, gastroloji doktorumuz bizi genel cerrahiye sevk etti.
O gün damdan düştün.
Ameliyat o gün damdan düştüm. Genel cerrahi doktorumuz bizim kesin ameliyat olamayacağımızı, inop olduğumuzu, kemoterapi yöntemiyle belki ufaltılabileceği, onda yüzde yirmi ihtimali olduğunu söyledi. Bunun üzerine gastroloji doktorumuz bizim diğer hocalardan da görüş alındı ve ben Ankara'daki sayılı hastanelerden ve tüm doktorlarımızın dediği, orada hocamız demiş oldu, ameliyat olma şansın yok. Kemoterapide sana yüzde on, yüzde on beş fayda edebilir. Çok iyi bir bakım olursa dört ayla beş ay gibi bir ömrün olur denildi.
Evet.
Bunun sonunda ben iki tane kateter takıldı hocam, iki diren takıldı, iki sefer biyopsi yapıldı, alınamadı biyopsilerim benim.
Yani e, o şekilde yine bir eziyet yaşadım. Peşinden dokuzuncu ayın başı gibi kemoterapi tedavisine başladık. İki tane torbayla gezdim hocam yani ve devamlı tıkanıyor. Tıkandığım için de eşim işte içine sıvı veriyordu. Yani bazı zamanlar koptu, dışarıya sarktı yerinden. İşte Ankara'ya gitmemiz, yeniden taktırmaya gittim.
Tekrar taktırmak için.
üç dört sefer tıkandı yani. üç dört sefer ben gittim geldim yani. Allah razı olsun oradaki yani girişimsel radyoloji doktorumuz çok bilinçli bir doktor da yani yani bizi çok eziyet çekmeden bize yardımcı oldu yani. Hocam bu kateter taktıktan sonra yani yani iki üç günde böyle bir titreme oluyordu. Yani böyle yirmi dakika sürecek bir şekilde. Yani eşim yani neredeyse bacaklarımın üstüne yani böyle yani
Zangır zangır.
zangır zangır hocam yani durduramıyordum. Anca yani yani bir yirmi dakika net sürüyordum ama o yirmi dakika bana hani yirmi yıl gibi geliyordu. Yani böyle tabi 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 öyle koyuyordum, bazıları üzerine açtı rahatlarsın dediler ama yani bunun kolanjit demiş olduğunuz şeyle ben ne oluyor yani olduğunu bilmiyorlar.
Yatağın içine yatıp üzerine üşüyorum korkusuyla üç beş yorgan koyuyordu.
Yani bir ateşten dolayı oluyor diyor.
Bir de su gibi terliyordu hocam.
Yani mesela Çorum'da özel hastanede de ben yattım. Mesela özel hastaneye girdim işte yüzde seksen enfeksiyonla girdim. iki yüz seksen enfeksiyonla ben hastaneden çıktım.
C R P dediğimiz rakamlar hiç iki yüzün altına düşmüyor.
Hiç düşmedi hocam yani hiç düşmedi. Yani düşemediler. Hatta Çorum'daki devlet hastanesinde ben yüz seksen yedi Çorum Devlet Hastanesi'ne yattım. iki yüz seksen yedi ile oldu. Bana dört gün boyunca tedavi uyguladılar. Ve uygulamış olduğu tedavinin sonucunda hocamız geldi dedi ki Murat Bey size biz yanlış tedavi uygulamışız. Sizin ilaçlarınız farklı olması gerekiyor ama ben artık yani hastaneye yürüyerek girdim. Elimi oynatmaya korkuyordum. Elimi oynatamıyordum hocam. O kadar böyle bir yani pet bir duruma geldim yani. Yani sağıma soluma dönmek benim için artık bir eziyet oluyordu. Ve ciğerlerim su toplamış hocam bu arada benim.
Yani evet, evet tabii çok kötü. Şeyin o P T K ile takılan kateterlerle birlikte safra yollarının e, kolanjitleri ve apselerin o kateterler de yetmiyordu.
Evet hocam yetmiyordu yani.
Bazen kateterlerden enfekte safra geliyordu. Bazen apse geliyordu. Bazen normal.
Hocam dışarıya çok aktı oldu yani.
Yataklar, döşekler ıslanıyordu.
Yataklar aktı yani havlu, çarşaf yani böyle koyarak durduramıyorduk yani. Şimdi de Ankara olduğu için biz Çorum'dan geliyoruz. Ankara'ya yetişmemiz gerekiyor. Çorum'da kimse müdahale edemiyordu yani. Etmiyorlardı, edemiyorlardı yani.
Abartısız bir cümle tabii. Gerçekten doğru da insanlar abartılı gelebilir. Üç güne bir böyle epilepsi nöbeti gibi zangır zangır titreyerek yarım saat, kırk beş dakika, yirmi
Tabii hocam.
elli dakika sürdüğünü ben biliyorum.
dakika, elli dakika
elli dakika hocam yani ben diyorum ya bana hani elli yıl gibi geliyor diyor.
serumlar takıyorlar. Ay, hiçbir şey fayda yok.
Tabii tabii hiçbir şey fayda etmiyor. Hiçbir şey fayda etmiyor hocam. Yani böyle yani hani eşim üzerime kollarımı tutuyor.
Artık şey ilaç alıp bekliyordu.
Ya diyorum tutun beni yani ben yani bacak artık var ya yani o titremeden sonra ben iki gün o bacaklarımın kaslarımın arasında duramıyordum hocam.
Ondan sonra bir daha geliyordu o zaman.
Ondan sonra bir gün sonra bir daha geliyordu. Yani Yani nasıl anlatayım hocam? Yani anlatırken yani Allah düşmanımı nasip etmesin hocam, öyle söyleyeyim. Yani farklı yerlerden geldik. Allah'ıma hamdolsun yani Rabbim sizi karşımıza çıkarttı. Yiyecek ekmek içecek suyumuz varmış. Ama bize şu Ankara'da bize şunu söylediler yani tüm hocalarımız. Senin ameliyat olma şansın yok. Seni ameliyat edecek doktor anca senin paranı almak için, yani çok kaba bir tabir bunu da kullandı, seni dolandırmak için yapar dediler. Ve bu şekilde benim önümü tıkadılar. Yani ben hani herhangi bir doktorda ameliyat edeceğim deyince acaba diyordum yani. O şekilde hani aklıma da bir şey soktular yani bir fitne soktular yani.
Maddi olarak da aslında yani çok da yardım ettik, hatırlıyorum ben orada mesela.
Hocam şöyle söyleyeyim, ben Ankara'daki doktorlara dedim ki hocam benim ekonomik imkanı olarak yani kendimde yok ama eşimde dostumda var, Allah'ıma hamdolsun sevilen bir insanım. Dediler ki Murat Bey bunun para ile yapılabilecek hiçbir şey yok.
Ha, hiç olmaz para için yapmıyorsanız ben para bulurum eşten dosttan demek.
Yani hani, ha, hani ben para bulurum dedim. Yani hocam ben çok kaba, ben yüz bin lira gözüme çıkarttım hocam ya. Ama buraya da geldim yani ben yani aklımda çok farklı fiyatlarla gelmiştim hocam.
Evet.
Ama Allah'ım hamdolsun yani hiç, benim için evet bazı insanlar için çok olabilir, benim için çok cüzi bir miktarda öyle söyleyeyim.
Sen orada
Yani çünkü hayatım verildi. Üç tane çocuğumun ben başının yanında baba olarak durabiliyorum hocam. Yoksa ben şu anda hani Allah'ın tabiriyle inna lillahi ve inna ileyhi raciun olacaktım.
Evet.
Şu anda Allah'ım hamdolsun iş yerimde çalışabiliyorum. Hani aileme bir katkıda bulunabiliyorum. Evlatlarıma babalık yapabiliyorum. Yani bedava bir ücret öyle söyleyeyim hocam, ben onu hani söyleyebilirim. Yani
Doğru söylüyorsun. E tabii burada da herkesin yani orta halli bir insanın ya da çok imkansız bir insanın işi görülüyor burada tabii. De ama e, kötü niyetli bir insanın da işini göreceğim diye uğraşamayız yani.
kesinlikle öyle hocam. Hocam, hocam samimiyet var burada. Yani ben onu söyleyebilirim. Yani bilmiyorum. Hani siz bana bir şey vermediniz ama siz bana bir hani bir e, hani hocam yüzler vermediniz ama siz bana bir güven verdiniz. O net bir şekilde söyleyebiliyorum. Yani ben
Peki o kadar negatif enformasyona karşı ve o kadar seni yani aç kapaya düşersine karşı, zaten o kadar geciktiğin için ben çok üzülmüştüm de. Sen sonra buraya yola çıkmayı nasıl cesaret ettin? Artık yatakta zangır zangır öleceksem orada öleyim diye mi çıktın?
hocam şöyle söyleyeyim.
Mantık neydi?
Hocam
Yani buraya gelecek insan hangi mantığı kullansın? Ben olsam gelmem. Sen nasıl geldin?
hocam ben önce Allah'a güvendim. Dedim Rabbim benim sağlığımı verecek. Birisinin eline, bir hocam eline bunu dedim bana sebep kılacak ve siz sebep oldunuz hocam yani. Bunu Allah gani gani razı olsun. Yani öyle söyleyeyim ben size. Yani ya buraya gelecek insan hocam önce yani ben kurtulacağım diye gelsin.
Acabalarla gelmesin.
Niyet etsin. Niyet ettim Allah rızası için iyileşmeye.
Niyet etsin. Tabii kesinlikle yani niyet etsin. Çünkü hocam yani hastalık öldürmüyor. Önce enfeksiyon öldürüyor, sonra mutsuzluk öldürüyor insanı.
Evet. Biz bir de sizin Klatskin tümörüyle ilgili videolarınızı izledik. Ona göre de hani gelmek için karar verdik.
Tabii yurt dışından gelenler yani.
Yoksa
Yani ben direkt eşimle beraber karar verdik. Yani hiç aileme de doğrusunu söylemedim. Atladım geldim. Hatta eşim dedi ki ben dedim ki ben hocam dedim bana yüzde bir ihtimal de verse ben ameliyat olacağım dedim. Hatta eşim dedi ki yüzde yirminin altına ben razıyım. Ben yüzde bir dedim dese dedim ben ameliyatım olacağım dedim. Yani hocam çünkü ben çok eziyet çektim. Yani
Buraya geldiğin kateterler, enfeksiyonlar, kolanjitler, enfe, kateterlerin affedersin leş gibi kokuyordu.
tabii.
Yani enfekteydi artık.
Tabii tabii hocam. Tabii kesin.
Artık kokmaya başlamıştı akanlar, kokanlar.
Hocam ya tabii. Hocam insanların içine çıkamıyorsun. Yani şimdi elimde, elimde torba var, koku var. Benden kaynaklanan bir koku değil. Yani benim yapabileceğim bir şey yok.
Enfeksiyonun kokusu akıyor, kokuyor.
Yani, yani müşme, misafir, evine misafir kabul edemiyorsun. Yani canı sıkılıyor, dışarıya çıkıyorsun, eşin dostun görüyor, yana yaklaşıyor, koku var.
Pis koku, enfeksiyonun kokusu.
E, kokuyor hocam yani.
Evet.
Esasen yani hocam şimdi hani hocam ben şunu söyleyeyim yani Rabbim önce sizin bedeninize sağlık versin ve bu memlekette bu ilmi yapan insanlara da kendilerini geliştirme kabiliyeti ve merakı versin. Yani yani sadece bu ülkede bir akademik kariyer yapmakla olmuyor hocam. Yani devamlı okuyup okuyup kendini geliştirmek lazım yani. Ben bunu gördüm. Yani, yani yeniden bir daha geldim. Yani ya adam ya bir yerlere gelmiş ama yani sadece okuldan almış olduğu eğitimle gelmiş. Başka hiçbir şey yapmamış. Yani okuldan bir eğitim almış, onun üzerine bir damla bir şey koymadan, bir kelime bir şey koymadan aynı şekilde devam ediyor.
Evet. Klatskin e, tümörü tabii elinde torba ve buraya geldin. Buraya geldiğinde nasıl algıladın ortamı ve de bizim ilişkiyi?
Hocam ben kapıdan içeriye girdim. Kapıdan içeriye girdiğimde bir bayan arkadaş beni karşıladı. Hoş ve samimi karşıladı. Dedim ki ben buradan Allah'ın izniyle dedim kurtulup gideceğim. Yani bana o enerji geldi hocam, öyle söyleyeyim yani. Ben kapıdan içeriye girdim. Orada bir koltuğa oturdum. Bana bir çay ikram ettiler. Ee, Bilgen hocam bizimle alakadar oldu. Sonra Emine Hanım geldi. Dedim ki ben buradan dedim Allah benim sağlığımı, sıhhatimi burada ben burada dedim. Ya ben burada dedim yani kurtulup gideceğim. Hatta o zaman dedim eşime, Rabbim dedim burada beni kurtaracak. Ve bu dedim hocam bana yüzde kaç verirse versin ben burada ameliyat olacağım. Ameliyatım burada olacağım dedim yani.
Zaten zaten başka yerde de ameliyat edeceğim diyen adam çıkmamıştı.
Yani yapmayın deseniz de <laughs> ya bir de o var hani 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 siz söyleyince hani tereddüde düşmedim hocam. Yani hani ameliyatını yapabilirim ve hemen yarın hazırlan dediniz siz.
Evet. Ertesi gün ameliyat masasına aldık mı?
Hocam bir gün sonra aradık işte ben hazırlanmam gerekiyordu. Hani ailemin haberi yoktu. Aileme söylemem gerekiyordu. Yani hani sonuçta yani bir ameliyat
Aylardır aylardır süren işkence
tabii
evet.
ertesi gün değil, iki gün sonra masaya aldın.
iki günde.
Salı günü buradaydık.
Evet hocam masaya aldınız ve biz Perşembe günü ameliyat olduk ve cumartesi günü taburcu olduk hocam.
Perşembe ameliyat olduk.
Perşembe ameliyat oldun.
Evet, cumartesi günü de taburcu oldum hocam.
Cuma, cumartesi iki gün sonra taburcu.
Evet hocam, iki gün sonra taburcu oldum hocam.
Yani sünnete gelsen o kadar hızlı gidemezsin. Bu nasıl bir şey?
Kesinlikle hocam yani cuma, evet cumartesi günde ben öğlenden sonra taburcu oldum hocam. Siz
Akşam.
İnsanlar hatta geçenlerde hastanın biri bize böyle bir yorum yapmış. Yani adam gerçekten ameliyat yapmıyor olabilir. E çünkü adam iki günde, evet iki günde e, ne o iki saatte ameliyattan çıkar, iki gün sonra taburcu ediyor.
okudum, okudum hocam.
Bu adam gerçekten ameliyat ediyor olamaz demiş.
Ama bize
İyi ki, iyi ki videoları çekiyoruz. Ben öyle bir yorum gördüm. Kötü niyetli bir yorum.
Ben de okudum hocam, ben de okudum hocam.
biz Ankara'ya Ankara'ya gittiğimizde doktorumuz raporu görünce zaten inanmadı.
Ben de okudum hocam.
Tekrar onlar da M R çeke- çektirdi.
Yani
O M R'ın sonucuna göre evet dedi, temizlenmiş dedi.
Evet.
Biz dedi böyle kolaylıkla alınacak bir yer değildi burası dedi.
ben hocam e, siz bir rapor, ben dedi kesinlikle epikriz raporunu görmek istiyorum dedi. Bu ameliyat olma şansı yok.
Aynen.
Siz kim ameliyat dedi? Siz bu, bu ameliyat olmamıştır. Böyle bir ameliyat olmaz dedi yani. Bunun yapılma ihtimali yok dedi. Yani şunu kastetti. Sizi burada paranızı almışlar, kandırmışlar dedi yani.
Ameliyat ettik deyip kandırıp göndermişler.
Ameliyat, hocam ameliyat yok. Ameliyat, bu ameliyat olmaz Murat Bey dedi.
Kendi raporlarını görünce inandılar.
Böyle bir ameliyat yok dedi yani. Ben ona da aynı şekilde hocam dedim, ameliyat oldum iki gün sonra dedim taburcu oldum dedim yani. Ben yeniden dedim, hani burada dedim hani onkolojik durumumu yeniden dedim ben planlama için geldim buraya dedim Ankara dedim. Yani Murat Bey böyle bir şey ben bunu kabul edemem dedi. Yani ben epikriz raporu göreceğim ve ben kendim yeniden dedi M R tomografi çektireceğim dedi yani. Ve sonradan ciddi dedi ya bu ameliyat olmuş dedi yani.
Yani ama adamın inanamıyor tabii. İki saatte bu ameliyat nasıl yapılır?
Tabii ya. Tabii tabii.
Ve iki günde nasıl taburcu olur?
Yani
O zaman ben altı aydır ikişer saatten, birer saatten altı aydır en az otuz defa, yirmi defa ne altı aydır yarısı olursa yüzden fazla defa zangır zangır titremem bedavaya mı titredim yani?
çok olabilir. Ameliyat. Kesinlikle hocam. Yani biz diyorum hocam ya ben Ankara'da gezmediğim yer kalmadı. Yani bilemiyorum hocam yani ben
Yani gelecek kişiler korkmasın. Gelsinler. Bir ön çekimlerini yapsınlar. Konuşsunlar sizinle hocam. Onlar buraya geldikleri zaman o güveni alacaklar eminim.
yani hocam
Korkmasınlar gelmekten, yani sonuçta bir yaşam mücadelesi var. O yaşamı kaybetmemek adına kendi adlarına gelmeleri lazım.
hocam yani insanlar görüş almaktan mesela ben görüştüm mesela bizi üç dört kişi ulaştı bize. Dedim ki ya Ünal Aydın diye bir hoca var. Böyle bir, çok makul dedim bir muayene ücreti var. Gidin bir görüşünü alın. Bu adam dedim yani normal tıpçı değil. Yani kendini aşmış dedim. Yani hocamın dedim şöyle bir tabir var dedim. Ben yurt dışına nasıl ameliyat yapılamaz öğrenmeye gidiyorum. Benim meslektaşım yurt dışı ameliyat yapmayı öğrenmeye gidiyor. Ben nasıl ameliyat yapılamaz?
Nasıl yapmamalıyız?
Ama nasıl yapılmaması lazım? Ameliyat nasıl hatalı yapamaz onu ben öğrenmeye gidiyorum diyor dedim. Yani
Evet. Abi Leipzig'e gitmiştim, öyleydi. Hem Almanya'da. Evet, bu ameliyatlar böyle yapmamalı diye öğrenip gelmiştim. O kadar kötü yapıyorlardı Almanlar mesela.
yani dedim ya gidin bir görüş alın dedim. Yani hocam dedim hani giden hocamı yani hocamız dedim yani hemen kapının içine girin dedim size ameliyat yapacağım işte bana şu parayı verdiği bir şey tutmuyor dedim. Görüşünü bildiriyor, yön gösteriyor. Samimi bir şekilde dedim hani samimi bir şekilde kendi kardeşi gibi, kendi yeğeni gibi, kendi evladı gibi karşılıyor yani. Çünkü ben ameliyata girerken annem dedi ki ya hoca geldi dedi bana şöyle bir hani sarıl dedi bana bir enerji ver. Anneciğim dedi dedi yani. Hocam bu bile yetiyor yani şimdi orada altı saat bekleyecek acaba evladı ölü mü çıkacak sağ mı çıkacak?
Evet, hatırlıyorum.
Ama doktor diyor ki ben bunu yaparım bana bir enerji ver.
Ve çocukların başını seviyor yani.
Evet.
Çocuklar oraya babamız belki hani cenaze götüreceğiz de geliyorlar. Onun için çocuklar kahvaltı yapmaya gidiyorlar.
Evet.
Yani çocuklar sabah gelince kahvaltı yapmıyorlar ama siz çocuklara o samimiyet, o duygu verin.
Ameliyata girerken onlara sarılıyoruz.
Çocuklar biz
Anneyi hatırladım. Anneyi sarılmıştı beni enerji olarak diye.
ondan sonra, heh, ondan sonra dayı biz acıktı diyor. Dayılar onlar kahvaltıya götürüyor yani. Çocuğun psikolojik rahatlıyor.
Ameliyat sırasında psikoloji rahatlıyor.
Tabii.
Doğru.
E, psikolojik rahatlıyor hocam. Bu çok farklı bir şey yani.
Doğru. Babam ameliyata giriyor. Hiç ameliyattan çıkıp çıkmayacağı belli değil oluyor.
Tabii canım.
Çocuklar dayısıyla kahvaltıya gidiyor. O derece rahatlıyor.
Tabii canım yani çocuklar dayılar teklif ediyor kahvaltıya gidelim diye. Çocuklar biz gitmeyiz, aç değiliz diyorlar. E sonra bir doktor geliyor, sarılıyor. O enerji veriyor. Dayı bizim karnımız aç, bizi kahvaltıya götür diyor. Yani bu rahatlamadır.
Evet.
Bu güvendir hocam. Yani bu başka bir şey.
Daha ilginci çocuklar kahvaltıdan gelmeden baba ameliyat olmuş çıkmış o da.
<laughs> Evet o doğru. <laughs> O doğru yani.
<laughs> Peki şimdi neler yapıyorsun? Çok güzel.
Hocam şu anda hamdolsun yani işimin başındayım, çocuklarımın başında, çocuklarımın babalığını yapıyorum, onları yönlendiriyorum. Şu an yeniden işte size kontrole geldim. İnşallah hayırlı haberlerinizle beraber o evlatlarım, beni bekleyen evlatlarıma yeniden babalık yapmaya
Evet.
çalışacağım yani. Ve şunu diyeceğim, evladım okuduğunuzda kalmayın, kendinizi geliştirin.
Evet, çok güzel.
Yani ne yaparsanız yapın, hani layıkıyla yapın. Yani ne yaptığınız önemli değil yani. Doktor olmak önemli değil hocam. Yani hani dışarıda bir çöpçü de olsa layıkıyla yapın.
Evet, çok çok kıymetli. Tabii bu arada da unutmayalım. E, Yerküre'nin en başarılı hemşiresine sahipsin. Private, özel hemşiren var.
Evet.
Onu da söyleyelim.
<laughs> Ama tabii hocam ben yani eşim beni ayağa kaldıran önce Allah'tır.
Ellerine
Hani sonra psikolojik olarak da bakım olarak da eşimdir. Yani ben bunu her mekanda söylüyorum. Özellikle annem babam yanında da söylüyorum. Hani gelin kaynana şey var ya hocam, bu da bir latif olsun yani.
bakımının bile komplimanını yaparak kendini baktıran adam diye tarihe geçeceksin.
E hocam <laughs> yani e hocam ben yani yani dört ay boyunca ben stentlerle yani şeyle gezdim.
Altı ay, altı ay.
Torba altı ay boyunca gezdim ve ben yani çok fazla yani enfeksiyon kapmadım. Birçok enfeksiyon sen gidersin dediler yani hani enfeksiyonları tabii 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 yani
O kadar enfeksiyona rağmen gitmen lazımdı. Baktı. Yani aslında o titremelerin yüzden fazla titreme hepsi birer enfeksiyon hata ama senin onlarla hastaneye gitmeden evde atlatmışsın.
evet. Tabii atlattım hocam yani o da şimdi bakımdan hani temiz.
O kadar enfeksiyon, aslında çok fazla enfeksiyon geçirmedim zannediyorsun. O kadar fazla enfeksiyon geçirmene rağmen hastaneye gitmemişsin, evde atlatmışsın.
Evet.
Hocam işte olayım.
Zangır zangır titremişsin.
Tabii hocam yani ben
altı ayda yüzden fazla zangır zangır titremen var.
az çok fazla hocam yani ben diyorum hocam iki günde üç günde bir yani böyle değil mi yani ağrısı bacaklarımın kollarımın sızısı yani iki gün geçmiyordu. Ondan sonra belli bir süre bir gün sonra bilemedin işte yarım gün sonra artık neyse o anki bir daha yerine o titreme yeniden tutuluyordum yani.
Yani Allah'ım hamdolsun hocam, hepsini geçti, rahatladım.
Çok iyi.
Sizin dediğiniz gibi geldi geçti inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra sizin takibinizle beraber inşallah rahatlayacağız, ferahlayacağız hocam.
Ya,
Önce deva Rabbimden, sonra sizin elinizden yani.
İnşallah. İnşallah yani Klatskin tümörleri için e, şu anlattıklarım çok kıymetli olur. Özellikle şu e, bir tane hastam öyle ne yapıldığını ve ne kadar emek verildiğini anlamadı. Özellikle Klatskin tümörlerine çok fazla negatif bilgilendirme yapıyor halen sosyal medyada. Yani iki saatte ameliyat mı olur diye. Senin bu anlattıkların da tam önemli oldu bu noktada yani.
Vallahi hocam ben arasam hemen anlatayım.
Şu direnlerden bile kurtulmuş olması.
Hocam gelsin ameliyat izlerimi göstereyim yani ben işte <laughs>
Değil mi? Çok şey.
hocam yani ben
Ama öyle, öyle, öyle. Ee, dostum süper. Ne diyeceksin? Dünyanın en private hemşiresi.
Yani başımda olsun, yanımda olsun. Yeter sağlığıyla inşallah hocam. Sizin de sayenizde inşallah bugünleri tekrar atlatacağız.
hocam benden siz, yani benim sizden özel bir isteğim, istirham hocam, ne olursunuz öğrenci yetiştirin.
Yani
İnşallah.
Yani kendiniz gibi öğrenciler yetiştirin.
iyi ki varsınız hocam.
İyi ki varsınız hocam.
İnşallah bak orada, orada, orada yetişiyor hemen bak orada.
Hocam yetiştirin yani.
İyi ki varsınız hocam.
Yani emeğinizi veriyorsunuz ama yani tanıtımınızı daha farklı yapın hocam.
Allah razı olsun.
Yani yani sizi tanımayan hocam yapın yani Allah rızası için yapın yani bu vatan için yapın, bu vatandaki evlatlar için, bu vatandaki insanlar için yani yapın hocam yani.
Yapmıyoruz tanıtımı. Doğru söylüyorsun.
Hocam tanıtımınızı yapın yani. Çünkü yok cevher gibi insanlar var hocam ama yani şimdi ya, yani kullanmak istemiyorum. İş farklı siyasetlere gidiyor da yani iyi yerlerde iyi şekillenir hocam hamurlar, öyle söyleyeyim yani. Hocam lütfen o şekillenecek hamurları bulun ve şekillendirin yani. Sonuçta insan ömrü belli şeyle sınırlı. Ama bundan sonra bu hastalık devam edecek hocam.
Evet.
Yani kanser devamlı kendi farklı şekillere girerek devam ediyor. Yani yani bir Ünal Aydın gittiği zaman Allah uzun ömürler versin. Rabbim eliniz ayağınıza güç kuvvet versin.
Evet sağ olsun.
Yani arkasından binlerce Ünal Aydınlar olsun yani.
Evet. Doğru.
Ya bir tane Ünal Aydın yetmiyor hocam. Öyle dedim, nasıl diyorsunuz ya? Tüm Klatskin tüp önüne gelenler yetişmeye çalışayım, yetişemem.
Doğru.
Demek hocam çok Ünal Aydın lazım yani bize. Çok Aziz Sancarlar lazım.
Evet, doğru.
Yani yetmiyor hocam.
Çok haklısın.
Bir tane yetmiyor yani.
Olmaz.
Allah razı olsun ya hocam.
Hocam Allah razı olsun. Yani ben ha sizi yetiştiren anne babaya da Allah hayattalarsa sağlık sıhhat versin, vefat ederse Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Annenizden, babanızdan, sizi yetiştiren insanlardan.
Yani cennet mekanları olsun. Yani hem insanlık olarak hem bilim olarak hem de öngörü olarak yani hocam. Onu da çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani biz de size örnek alan inşallah hayırlı evlatlar yetişebiliriz. Yani ben onun kendi temennim yani.
Evet. Çok duygun geçti. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun yani.
Normalde benim çenem düşer bir sürü konuşurum ama sesim içime kaçtı.
Hocam <laughs> yani
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Her şey için.
Allah razı olsun yani.
Her şey için Allah razı olsun hocam. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Peki bakalım.
Rabbim sizi darda koymasın.
İnşallah Allah iyileri iyilerle
Amin,
Amin hocam,
karşılaştırır.
amin.
amin, amin.
İnşallah iyileştirmek iyiliktir düsturumuz tüm insanlığa mazhar olur diyelim.
İnşallah.
İnşallah hocam. Allah razı olsun yani.
O zaman şöyle bitirelim. İyileştirmek iyiliktir.
İyiliktir.
Evet, iyileştirmek iyiliktir hocam.
İyileştirmek iyiliktir.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gelmiş geçmiş olsun.
Allah razı olsun hocam.